Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine mükemmel bir oyun videosuyla karşınızdayım. Bugün de gençler yine Stumble Guys oynuyoruz abi ve gördüğünüz gibi altın korsanımızla beraber karşınızdayım arkadaşlar ve bugün de gerçekten çok efsane şeyler yapacağız. Ve dükkana gençler gördüğünüz gibi yeni bir tane ninja çarkı geldi abi. Buradaki özel karakterler benim hesapta var arkadaşlar ama burada yeni bir tane efsanevi gelmiş abi. Gerçekten çok güzel. Bakın arkadaşlar tek gözlü tek kolunda da böyle lazer var abi. Harbiden bugün bunu çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Tekrardan şöyle size göstereyim. Bak mavi özel karakter bende var gençler. Onu istemiyorum. Yeşil özel de bende var abi. Ama şu efsanevi karakter arkadaşlar bende yok. Bugün bana vermiş olduğunuz karakter çıkarma taktikleri deneyip bunları çıkartacağız. Aynı zamanda burada bir de gösteri gemisi çarkı gelmiş ya gençler. Bakın bende ayağa kayma var arkadaşlar. Kalple şeyi yapma da var. Kucaklayıp adam ittirme de var. Fakat muz yok abi. Muzun gelmesini bayağı bir istiyordum arkadaşlar. Biliyorsunuz buradan muz emojisini çıkardığımız zaman arkadaşlar adamların böyle ayağına falan muz fırlatıp onların ayağını kaydırabiliyoruz. O yüzden bugün muzu da çıkarmaya çalışacağım arkadaşlar. Gerçekten bayağı efsane olacak benim için. Çünkü adamların ayağını tekme atıyorum. İşte onları yumruk falan vuruyorum. Ayağına kayıyorum falan, kucaklayıp atıyorum ama vallahi billahi sadece bir muzum eksikti arkadaşlar. Muzu da çıkardığım zaman böyle uzaktan uzaktan adamların kafasına atacağım abi. Şu an bakalım gençler 4699 tane elmasımız varmış aga. Ama bir dakika şurada ücretsizi çevirerek hızlı bir şekilde başlıyoruz gençler. Evet bakalım bugün ücretsiz çarktan ne gelecek? Burada da arkadaşlar biliyorsunuz özel karakter var. Vallahi çıkartırsak mükemmel olur dedim ama oyun gele gele ne verdi kardeşim? Dinozor verdi. Dinozor reis. Vallahi adamın dibisin sen ama sen bende varmışsın kanka, sevinmiyorum. O zaman hazırsınız arkadaşlar. Bir şöyle 10 tane gösteri gemisi çarkını çevirerek başlıyorum ve buradan istediğimiz şey muz arkadaşlar. Gerçekten muzu çok istiyoruz abi. Hadi bakalım. Bu arada yeni ifadeler falan da gelecek gençler. Onların gelmesi de harbiden bayağı efsane oluyor. Dön bakalım kankim ne geldi? Oo, sevinme animasyonu. Yalnız o sevinme animasyonu bende vardı ya. Vallahi billahi çok fazla o yüzden sevinmeyeceğim. Bu ne lan, bok geldi, tövbe estağfurullah. Arkadaşlar çok kötü bir şey geldi. Vallahi verdiğimiz para şey oldu. Şeye geldi, çöpe gitti ya. Uyuma, uyuma ifadesini sevmiyorum kanka. Bak vallahi muz istiyorum. Allah rızası için bir tane muzum eksik kanka ya. Bayram şekeri verdi arkadaşlar. Bayram şekerini istemiyoruz kardeşim biz. Biz bayram oldu diye illa şeker vermek zorunda mısın? Değilsin kanka. Hadi oğlum ya. Vallahi billahi muzu istiyorum ya. Bak yemin ediyorum yumruk bende var. Diğer şeyler bende var. Oo şey geldi. Vallahi böyle mor gözler geldi arkadaşlar. Mor gözler de bayağı efsane. İfade bu ne lan? Dil çıkartıyor abi. <laughs> Oğlum dil çıkartmayı falan verme la. Vallahi bak muzu ver ya. Oğlum vallahi muzu ver ya. Oo şimşek. Arkadaşlar şimşeği de bir deneyeceğim, bakacağım abi. Gerçekten güzel duruyor şimşek. Ama buradan kim geldi? Ağlayan kız geldi abi. Vallahi arkadaşlar yeni şeyleri çıkardık ama şöyle hemen hızlı bir şekilde bakmak istiyorum aga. Nerede ifadeler? Bak arkadaşlar burada yeni <laughs> ifadeler geldi abi. Şu yağmuru bayağı bir merak ettim. Bu yağmur ne işe yarıyormuş? Vallahi arkadaşlar yağmur dümdüz duruyormuş abi. Bir işe yaramıyor. Burada da bir tane ağlayan şey geldi. Ama tabii ki de kardeşim bizim burada yumruklarımız var. Yumruğu kullanacağım arkadaşlar. Şimdi ayağa kaymamız nerede? Ayağa kaymayı da şuraya kullanalım gençler. Kucaklamayı da şuraya koyalım arkadaşlar. Yalnız burada harbiden muzumuz hala eksik agacım ya. Vallahi billahi niye eksik kardeşim ya?
Bu arada gençler yeni sevinme animasyonumuz gelmişti abi, onu görmem lazım. Nerede oğlum? Elinde böyle bir şey tutan bir şey vardı ya. Vallahi billahi ben mi yanlış gördüm? Ha şu geldi arkadaşlar, ağlıyor. <laughs> Oğlum bu nasıl bir sevinme şekli ya? Vallahi ağlıyor arkadaşlar. Bunu kullansam mı bilmiyorum ama biz ağlamayız kardeşim. Biz her zaman proyuz. Diğer sevinme şekillerine bakalım gençler. Oğlum vallahi hepsi bayağı güzelmiş ha. Bugün hangisini alsam arkadaşlar? Şunu mu alsam, şunu mu alsam? Bence kral tacını elimize almayı şeyle yapalım arkadaşlar. Bak kral tacını alıyoruz, böyle gösteriyoruz adamları, harbiden mükemmel. Tamam, bunu hızlı bir şekilde alıyorum. Yeni adımlar geldi abi. Oğlum bak muz adımları var da şey lazım ya. Muz böyle adamların kafasına fırlatma lazım arkadaşlar bizde. Tamam bak burayı da muzları kullandım abi. Yemin ediyorum içimde kaldı arkadaşlar. Ben bugün o muzu çıkarmak istiyorum abi. Ondan sonra diğer efsanevi karakteri de çıkartacağız. Hadi bakalım kardeşim. O yüzden bir 10 tane daha çeviriyorum gençler. Yeni bir tane sevinme animasyonumuz geldi. Güzel. Ama kardeşim vallahi muzu ver ya. Bak yemin ederim takipçilerim de biliyor. Ne kadar çok muzu istediğimi herkes biliyor ya. Dön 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 dön, ne geliyor ne geliyor. Oo oğlum bu sevinme animasyonu vallahi vardı bende ya. Arkadaşlar olanlar geldiği zaman harbiden çıldırmak istiyorum lan. Oha bu ne? Oo yeni animasyon. Tamam güzel. Yeni animasyonlar geldiği zaman seviniyorum arkadaşlar. Ve buradan bir tane daha yeni animasyon. Oğlum muz ver ya. Vallahi bak şöyle milletin kafasına muz fırlatmak istiyorum. Dön dön, Allah biraz daha dönsen geliyordu ya. Vallahi biraz daha dönse geliyordu. Gördünüz değil mi gençler? Az kalsın muzu alıyorduk abi. Hala alamadık. Vere vere oyun bize çok manyak şeyler veriyor kardeşim. Neyse dur bakalım. Belki şansımıza gelir. Şeker veriyor kankam. İstemiyoruz. Şeker oldum oğlum. Zaten bayramda şeker toplaya toplaya şeker oldum ya. Şekeri ben ne yapayım kardeşim? <laughs> Arkadaşlar muz gelecek mi? Muz gelecek mi? Muz gelecek mi? Dur orada dur. Dur ya. <laughs> Hayır yapma be. Vallahi yine tam yanında kaldı arkadaşlar ya. Oğlum yeni gelen her şeyi de yedekmiş la. Bunlar zaten bende varmış arkadaşlar. Tamam abi, gösteri gemisi çarkını şu anlık çevirmiyorum. O zaman arkadaşlar verdiğiniz karakter çıkarma taktiklerini geçiyoruz. Ve buradaki yeni efsanevi gerçekten ninja'yı çıkarmaya başlayacağız. Birinci taktiğimiz neymiş abi? Mavi özel karakterle 5 kişinin ayağına kay, 10 kere çarkı çevir, yeni gelen karakter çıkacak demiş. Hızlı bir şekilde karakterleri geliyorum arkadaşlar. Buradan mavi özel karakterle beraber adamların ayağını böyle 5 defa kaymamız lazımmış abi. Kaydıktan sonra gençler geleceğiz. Buradan hızlı bir şekilde bu çarkı 10 defa çevireceğiz. Ve yeni efsanevi ninja'yı çıkarmaya çalışacağız abi. O zaman hızlısınız. Hızlı bir şekilde giriyorum gençler. Mavi özel karakter. Bugün gücünü gösterme zamanı kardeşim. Bak seninle beraber bizim 5 kişinin de ayağına kaymamız lazım. Bakalım birinci oyun modu olarak ne gelecek arkadaşlar ve gelsin diyorum kanka. Oo bataklık geldi. Vallahi en sevdiğim harita geldi gençler. Ya kardeşim benim en sevdiğim harita gelince harbiden seviniyorum arkadaşlar. Hadi bakalım kardeşim. Yalnız bir şey diyeceğim. Mavi özel karakteri biz bayağı uzun zaman oldu galiba arkadaşlar oynamayalı ya. Yemin ediyorum özlemişim kankim ya. Şimdi 5 kişinin ayağına kaymam lazım. Bir dakika kardeşim. Şöyle giderken şunun ayağına kaysam olur mu gençler? Gelin lan buraya. Allah biraz adamların dibine girmem lazım abi. Arkadaşlar şunun ayağını bir kaysam mı lan? Allah kaymak istemedim şu an. Dur dur dur, bekle bekle bekle. Bitişe doğru biraz yaklaşalım. Onların ayağına bir anda kayacağım gençler. Buradayım kardeşim, gelmek isteyen var. Oo ne biçim kaydı lan. Arkadaşlar ben de kayıyorum da yanımda değil adamlar ya. Dur bak şuradan şuraya zıplayacağım. Tamam güzel. Yalnız bak arkamızdan buzlar geliyordu kardeşim. Ben buz şeyini istiyordum. Emojisini istiyordum ya. Şunun ayağına kayıyorum. Oo gördünüz gençler, düşürdüm aşağı. Bir.
1, 5 kere kaymam lazım abi. Tamam, mükemmel kaydık. Hadi bakalım Hüseyin ben. Aha, altın tavşan var. Şu altın tavşanı da kayacağım arkadaşlar. Gel lan buraya altın tavşan. Sen nereye gidiyorsun oğlum? <laughs> Arkadaşlar bak nereye gitmiş. Aa, bunu da ayağına kaydım 2. Vallahi 2 oldu arkadaşlar. 2 oldu. Hadi bakalım gelin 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 gelin. 5 kişiye kaymam lazım kankim. 5 kişi. Aa, astronot var. Arkadaşlar şunu da koysam mı? Allah kayamadım ya. Ayağım çarpmadı arkadaşlar. 2 oldu değil mi şimdi? 3 kişiye daha kaymam lazım benim. Ne haber lan mavi karakter? Arkadaşlar onu kaydı, ben de bunu kayacağım. Gel lan buraya. Allah benim ayağıma kaydılar. La oğlum bu herkesin de mavi özel karakter var arkadaşlar. Şöyle koyuyorum. Oo, 3 kere kaydım. Tamam arkadaşlar, birinci oyun modunda 3 defa kaydım abi. Sadece 2 defa daha birinin ayağına kaydığımız zaman gerçekten görevi tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Taktiği deneyeceğiz. Bakalım bir şey yarayacak mı? Ama 2 kişinin daha ayağına kaymam lazım. Ve ikinci oyun modu olarak bu sefer ne gelecek kanka? Gelsin diyorum reis, ne geldi? Bombardıman geldi. Tamam, güzel yer geldi arkadaşlar. Vallahi güzel yer geldi. Burada var ya adamların ayağına öyle bir kayacağım ki adamlar diyecek ki kardeşim ne oluyor, bana kim kayıyor lan diyecek. Vallahi arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Yalnız 3 tane mavi özel karakteri var ha. Vallahi herkes de benim gibi seviyor özel karakteri, mavi özeli. Dur bakalım kankim. Allah Allah, vallahi arkadaşlar ayağa kaydım da gitmedi la. Yemin ediyorum birinin ayağına kaydım da orada gitmedi. Şuna kaymam. Of tamam güzel. Gençler korsana da kaydım. Şu an 4 oldu abi. 5 defa kaymam lazım taktiği denemek için. Bir kişinin daha ayağına kaymam lazım benim. Bir dakika. Dur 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 dur. Onu da finalde kayarız arkadaşlar. Şu an sakin olmam lazım. Şu an sakin olmam lazım. Çünkü finale kadar kalmam lazım abi benim. Dur bakalım oğlum, bari şunlara yumruk falan vursam lan. Arkadaşlar yumruk vuracağım. Son ayağa kaymayı finalde yapacağım abi. Son ayağa kaymayı finalde yapacağım. Allah bombalar geliyordu. La oğlum kaçmamız lazım, dur. Arkadaşlar vallahi bombalar çok tehlikeli geliyor bak. Ve güzel bir şekilde geçiyoruz. Tamam abi, ikinci oyun modunda geçtik. Şu an 4 kere ayaklarına kaydım arkadaşlar. Sadece bir tane kaldı. Onu da şimdi finalde yapacağım. Hazırsanız final haritası bakalım ne gelecek. Gelsin diyorum gençler. Finalde de blok dash geldi abi. Tamam güzel. Vallahi güzel bir harita geldi arkadaşlar. Şimdi burada var ya bir kez daha ayaklarına kaydığım zaman taktik tamam olacak abi. Ve kaç kere arkadaşlar, 10 kere mi şarkı çevireceğiz? 10 kere çevireceğiz. Yeni efsanevi ninja gelecek demiş. Vallahi göreceğiz. Arkadaşlar şöyle güzel bir şekilde kaydım. Gördüğünüz gibi muzun ayağına kaydım. Allah benim ayağıma da kaydılar lan. Vallahi arkadaşlar 5 kere kayın dediniz. Yemin ediyorum kaydım bak. Bak bu taktiği baştan yaptım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi önemli olan burada bizim birinci olmamız kardeşim. Mavi özel karakterin gücünü siz bilmiyorsunuz ama ben size göstereceğim beyler. Beyler bayanlar, merdivenden kayanlar, 3 gebek atanlar. Arkadaşlar dur tamam. Sakin olmam lazım. Vallahi artistlik yapıyoruz. Bir de birinci olamazsak harbiden nane yeriz abi. Yalnız bir şey diyeceğim oğlum. Bu dikenli yerler bir yandan nasıl geldi hemen ya. Tamam güzel geçtim, güzel geçtim abi. Kır kankam burayı kır, tamam mükemmel. Şurayı da kırar mıyız? Allah kaldım burada. La burada kaldım. Tamam güzel güzel güzel. Bak şuradan zıplayıp geçmem lazım abi, mükemmel. Hadi bakalım Hüseyin Mert. Herkes pert diyoruz gençler. Of mükemmel geçtim. Bak geliyor geliyor abi, bu şey bayağı bir şey ya.
Arkadaşlar gitgide zorlaşıyor ya, bazen öyle bir şeyler geliyor. 4 kişi elenmiş bile. Bak burada hemen çift zıplamamız lazım. Hadi Hüseyin Mert, Allah düşmedim. Tamam düşmedim. Bak bak bak, bir de ayağıma falan koyuyor arkadaşlar bu mavi özel karakter. <laughs> Ha vallahi çarptı arkadaşlar, düşüyor galiba. Oğlum düşmedin mi lan? Abicim sen az kalsın düşüyor gibiydin ya. Vallahi gençler iki tane mavi özel karakter var. Bakalım o mu yenecek ben mi yeneceğim? Oğlum bloklar durdu la. Aha bir ara bloklar durdu zannettim de geçtik arkadaşlar. Tamam. Sıkıntı yok, dur. Dur oğlum dur dur. Hayır yapma be yapma be yapma be yapma be. Arkadaşlar neyse olsun, güzel bir şekilde oynadık abi. Bizim zaten amacımız 5 kere adamların ayağına kaymaktı aga. Vallahi billahi yaptık arkadaşlar. 5 kişinin ayağına kaydık. Şimdi hazırsanız 10 kere buradaki çarkı çeviriyorum. Bakalım yeni gelen karakter efsanevi çıkartacağız mı? Hadi bakalım kankim, çeviriyorum. Ve gençler bakalım ilk taktik işe yarayacak mı abi? Bu arada gençler bu çarkta böyle yeni ifadeler falan da var abi. İfade falan, ninja ile alakalı ifadeler var. Onlar gelirse gene sevinirim. Wow, efsane işte bu. Gençler animasyonu çıkardık abi. Güzel. Vallahi animasyonun gelmesine sevindim. Oturma ifadesi de güzel abi. Tamam. Ama kardeşim bak efsanevi vereceksin dedim. Bak oyuncum yapma. Oo gençler ninja şeyi vardı ya. O ninja şeyi bende vardı abi. O yüzden gelmesine sevinmezdim. Ama az önce destansı çıkan bende yoktu dedim işte bu. Oha! Efsanevi ninjayı çıkartıyorum. Gençler birinci verdiğiniz taktik harbiden işe yaradı. Yemin ediyorum verdiğiniz taktik işe yaradı abi. Oha lan oha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni gelen efsanevi çıkardım ninja. Harbiden baya mükemmel oldu ya. Oğlum ben taktik işe yaramaz diye bekliyordum da arkadaşlar harbiden verdiğiniz taktik işe yaradı. Ve direkt var ya 10 kere çevirdim. 4. 5. çevirmede geldi. Bir de özel karakter mi? 2 defa geldi oha. Arkadaşlar 2 defa efsanevi çıkardım, gördünüz değil mi? Yeni gelen efsanevi 2 defa çıktı abi. Oğlum harbiden birinci taktik işe yaradı. Hemen gençler hızlı bir şekilde buradan bakmak istiyorum abi yeni efsaneviye. Arkadaşlar bakalım nasıl abi ninjamız. Neredesin kardeşim? Görmem lazım seni. Ve gençler gördüğünüz gibi o niye? Abi kolları falan bayağı efsane arkadaşlar. Bakın tek kolu normal kol, tek kolunda şey var, lazer var abi. Gözü de bir gözü normal, bir gözünde lazer var arkadaşlar. Harbiden bayağı mükemmel gözüküyor. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Bu karakteri çıkardık ya abi. İkinci taktiği de bu karakterle beraber oynayıp deneyeceğim. Oyun dilini İtalyanca yap, 7 kişiye yumruk vur, 7 kere çarkı çevir, özel karakter çıkacak demiş. Şimdi de özel karakter çıkarma taktiğini deniyoruz arkadaşlar. Az önceki yeni gelen efsanevi karakter çıkarma taktiği de. Buradan dili İtalyanca yapmam lazım gençler. Görüyorsunuz burada İtalyano yazıyor abi. Burayı İtalyano yaptım. Ondan sonra arkadaşlar oyuna gireceğiz. 7 kişiye yumruk vurduktan sonra da arkadaşlar buradaki çarkı 7 defa çevirince bize buradan yeni bir tane de özel karakter verecekmiş. Göreceğiz abi bu taktik işe yarayacak mı? Eğer ki yararsa siz de yapın arkadaşlar. Ve yeni aldığımız ninja ile beraber bu taktiği deneyeceğim. Hadi bakalım abicim. Vallahi billahi ninja'yı ilk taktikten çıkardık. Bayağı sevinçliyim. Şöyle bir de güzel oyun moduyla başlarsak mükemmel olur kankim dedim ve o arkadaşlar yeşillerden geçimiz geldi abi.
Bu bayağı kolay harita ama arkadaşlar gerçekten burada dikkat etmemiz lazım abi. Çünkü adamlar bir anda böyle gittiğiniz zaman yumruk atabiliyor gençler. Dur oğlum ben geride duracağım. Bulun siz yeşillere. Tamam burada mı yeşiller? Şöyle birinci yumruğu vurayım arkadaşlar. Birinci yumruğu vurdum. 7 kere yumruk vurmamız lazım kardeşim. Yalnız arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Karakterimizin kolunda lazer var ya. Vallahi bayağı mükemmel. Kankalar buldunuz mu siz yeşilleri ya? Tamam o zaman ikinci yumruğu da vurdum. <laughs> Vallahi arkadaşlar güzel oldu. Tamam bunları bulsun kankim. Oğlum bulun ya, bir tane yeşil bulacaksınız. Aha buldular arkadaşlar. Şu üçüncü yumruk olsun kardeşim. Vallahi güzel. Allah ne yapacağız da? Kardeşim kimse yeşili bulamadı mı burada? Arkadaşlar buradan buraya geliyoruz. Oğlum adam oradan oraya nasıl geçti? Hayır düştüm. Düştüm, yapma sakın. Gelmem lazım kankim. Arkadaşlar vallahi adamlar buldu. Yeşilleri buldu abi. Yeşilleri buldu. Dur gitmem lazım. La düşüyorum aşağı. Hayır yapma. Kankim dur tamam geldim geldim geldim. Arkadaşlar vallahi manyakça oynadım. Manyakça oynadım. Tamam geleceğim geleceğim. Yeşilleri bulduk. Yeşilleri bulduk kankim. Buradan uçmam lazım. Vallahi billahi uçuyorum. Güzel arkadaşlar güzel. Bu arada 3 kişiye yumruk vurmuştuk değil mi? Gel bakalım. Gel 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 gel. Kankim sana da yumruk vurmam lazım. Kusura bakma kusura bakma. Sana da şöyle bir yumruk. Dördüncü yumruğu vurdum arkadaşlar. Yalnız bak adam özel elektrik karakterini çıkarmış arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Şuna bir yumruk vuralım la. <laughs> Vallahi arkadaşlar çok güzel yapmış la. Dans mı ediyorsun? Tamam gel benden dans ediyorum. Vallahi adama dans ediyoruz arkadaşlar. Oğlum şu elektrik özel karakterini çok istiyorum ya. Ücretsiz çarktan çıkarmış arkadaşlar bu arada. Bir dakika oğlum benim şeyim vardı. Burada geldin dönüyorsun ama benim taktiğim vardı. Beşinciyi de vurdum gençler. Oğlum bunlar niye burada kaldı lan? Gelemedi bir türlü. Güzel bir şekilde birinci oyun modunu geçiyoruz arkadaşlar. Kaybedenler yallah aşağı diyoruz ve şimdi ikinci tura doğru gidiyoruz gençler. Biz toplamda galiba 5 tane yumruk vurduk arkadaşlar. Son 2 tane kaldı abi. 2 tane daha yumruk vurduğumuz zaman taktik tamamlanacak ve 7 kere çarkı çevireceğiz. Bakalım özel karakter gelecek mi gençler? Ve gelsin diyorum kankim, ikinci oyun modu ne geldi? Oo altınları toplamaca. Vallahi arkadaşlar burada bayağı bir altın toplamamız lazım abi. Çünkü X8'e girmemiz gerekiyor gençler. Hadi bakalım 3, 2, 1 Ninja'nın gücü adına kardeşim. Başlıyoruz. Arkadaşlar altınlar altınlar burada kardeşim. Vallahi billahi burada. Geldim kankam geldim. Dur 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 dur. Oğlum bak buradaki altınların hepsi benim. Toplamayın kankiler. Kankilerim ne yapıyoruz? Allah arkadaşlar ilk 7'ye girdik şu anda ya. Oğlum nasıl topluyorlar bunlar bir anda altınları la? Abi diğer birinci ile ikinci şu an kaç tane topladı gerçekten bilmiyorum. Neyse dur bakalım. Şunları hızlı bir şekilde toplayacağım. Ya bombalar benim kafama bilerek mi geliyorsunuz kankim ya? Arkadaşlar şunları şöyle al al al. Vallahi bir şey değil mi? Mükemmel topladım ha. Of 15 tane altınım var. Hayırdır oğlum siz? Burada altın toplayanların kralı Hüseyin Mert var. Gençler yalnız arada böyle kafama bombalar geliyor. Bombalardan korkuyorum. Bu arada iki tane yumruğumuz kaldırmıştı. Allah birini salladım ama olmadı arkadaşlar ya. Dur iki tane daha yumruk vurmam lazım. Lan birinciyim lan. Of tamam güzel güzel. Bunu bir tane daha yumruk vurdum. Son bir tane daha yumruk vurmam lazım arkadaşlar. Bir yumruk daha vurduktan sonra zaten direkt şey yapacağız abi. Taktiği yapacağız. Arkadaşlar çok efsane altın topladım. Dur lan biraz gidip şurada toplayacağım. Zıplat kankim beni. Of güzel. Yalnız oğlum ben buraya geldim de burada herkes altınları topluyor la. Arkadaşlar geri mi gitsem oraya lan? Vallahi bak burada herkes topluyor abi. Ben buraya buradan gideceğim. Tamam şuraya geliyorum. Üst katı çıkarmayayım lan. Üst kata gelir miyim? Allah be. Üst katta bayağı bir vardı gençler. Tamam abi gel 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 gel. En iyi yer burası arkadaşlar. Vallahi billahi altınları toplayacağımız en mükemmel yer burası bak.
Tamam şöyle oluyoruz abi, alıyoruz alıyoruz. Bir tane daha yumruğumuz kalmıştı. Onu da şimdi mi vurayım finalde mi arkadaşlar? Bence finalde vuralım gençler. Çünkü ikinci oyun modunu ben geçerim diye düşünüyorum. Bakacağız, göreceğiz. Ya kardeşim şu altınları toplayın sana, manyak gibi bana bırakıyorsunuz ya. <laughs> Vallahi arkadaşlar bazıları toplayamıyor abi. Oğlum kafama nasıl geldi o bomba az önce? Tamam mükemmel. O 50 oğlum rekora gidiyorum lan. Kaç tane altın topladım? 50 tane altın topladım. 51, 52, 53, 54. La oğlum 100 tane altın toplayacağım vallahi ya. Şuraya bak adamlar vallahi. <laughs> Arkadaşlar ikinciyim ya. X8'e girmem lazım dedim. Oğlum biraz daha toplasam birinci olacağım. Dur bakayım olabilecek miyim birinci? Hadi bakalım kardeşim. Önemli değil arkadaşlar. Önemli olan X8'e girmekte. Ve oğlum bir dakika kafama vurmaz mısın ya? Güzel bir şekilde ikinci oyun modunda geçiyoruz gençler. Son bir tane yumruğumuz kaldı abi. O yumruğu da dediğim gibi finalde şimdi vuracağım. Ondan sonra 7 kere o çarkı çevireceğiz. Ninja'nın gücü adına kardeşim. <laughs> Bakalım son final haritası olarak ne gelecek arkadaşlar ve gelsin diyorum. Uğur Böceği geldi. Uğur Böceği'ni ne zaman oynamıştım lan ben? Vallahi bayağı bir zaman oldu arkadaşlar galiba da tam hatırlamıyorum. Neyse dur bakalım, mükemmel bir şekilde geçmemiz lazım. Hadi bakalım başladı kardeşim. Yalnız benim vurmam gereken bir tane yumruk vardı. Önce onu bir aradan çıkartalım, güzel. <laughs> İtfaiyecinin tam da kafasına vurdum gençler. Hadi bakalım bir de birinci olursak var ya, taktik bence mükemmel işe yarar. Gel bakalım Uğur Böcekleri. Allah şuradan meyve suyu gelecek gençler, bak kaçacağım. Ben buradayım kardeşim. Uğur Böcekleri buraya gelmiyor la. Oğlum bir şey diyeceğim, bunun dibinde durunca gelmiyor mu? Allah durmuyor, durunca gelmiyor mu dedim, direkt geldi. Lan hayır, meyve suyu geliyor. Abicim çıldırmış bunlar. Vallahi bu Uğur Böcekleri çıldırmış. Şu kırmızıya çarpmamam lazım abi bak. Kırmızı var ya, adamı yemin ediyorum uzaya yolluyor arkadaşlar ya. Uzaya yollayacak güçte bir vuruyor adama var ya, adam ölüyor ölüyor. Tamam buradayım kankam, buradayım. Vallahi benim üstüme kim gelirse gelsin de şu kırmızı gelmesin abi bak. Bunu gerçekten istemiyorum. 3 kişi elendi bile gençler. Tamam güzel. Güzel kardeşim hadi 10 kere daha o çarkı, pardon 7 kere çevireceğiz. Lan düşmeseydim iyiydi ya. Düşmeseydim iyiydi ya. Neyse arkadaşlar yine önemli değil abi. Önemli olan 7 kere yumruk vurmaktı. Biz yumruğumuzu vurduk. Ninja'yı çıkardık gençler. Bakalım özel karakter çıkacak mı arkadaşlar? 7 defa buraya çeviriyoruz abicim. Hadi bakalım verdim 1875 tane elmas. Bakalım gençler gelecek mi? Hadi bakalım. Ve o direkt geliyor zannettim lan. Vallahi mavi özel karakter bir anda geliyordu arkadaşlar. Dön kankam dön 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 dön. Az önce harbiden bayağı bir şaşırdım, gelecek zannettim de gelmedi. Oğlum bu neymiş la? Arkadaşlar bu ninja karakteri de destansı karakter ama o da yeni geldi galiba. Ama biz buradan ne istiyoruz kardeşim? Oo, bir tane daha efsanevi geldi. Reis özel karakter gelir misin ya? Bak birinci taktik işe yaradı, ikincisi de yararsa mükemmel olur. Arkadaşlar buradan diğer ninja da geldi abi. Bu galiba böyle full ninjalarla dolu bir şarkı arkadaşlar ya. Vallahi onu anladım. Aha koşan emoji de geldi abi. Yeni bir tane emojimiz de geldi, mükemmel. Ve ne geliyor efsanevi? Kankim özel istiyoruz, özel. Vallahi arkadaşlar 7 çevirmeden de böyle özel karakter çıkarma taktiğini denedim. Ama çıkmadı abi. Birinci taktik işe yaramıştı arkadaşlar. İkincisi yaramadı, olsun abi. Birinci taktiğimiz de gerçekten bayağı efsaneydi. Yine efsane videomuzun sonuna geldik gençler. Önceki Stumble Guys videolarını izlemeyi unutmayın. Bak mükemmeldi o video. Tıklayın o videoları izleyin. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşçakalın ve bay bay.